Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, daha doğrusu selamlar. Şu an geçen bölümde de bu özetini çıkartalım da ve bu bölümde de bu adı neydi? Turnuvaya katılacaktık. Onu hatırlatayım. Geçen bölümde arkadaşlar bildiğiniz üzere Tekirdağ'dan vergi toplamış ve İstanbul'da ilk yün dokuma atölyemizi açmıştık ve devamında postacılık yapmıştık. Ve kusura bakmayın ama biraz böyle yani ufacık minicik bir şeyle, sihirle diyelim, şu Moldova yakınlarında bizim başımıza bela olan, şu Edirne tüccarının başına bela olan daha doğrusu dağ haydutlarını bulduk ve onları kesmeyi başarmıştık. Şimdi ise burada İstanbul'da turnuvaya katılacaktık. Evet, katılalım. Katılımcıları görelim bakalım. Furkan, Rezalet, Jeremus. Zaten siz geri kalsanız şaşırırım. Fatih Sultan Mehmet Han. Geberteceğim seni Fatih. Sonraki turda savaş. De ya bahis oynardım da param biraz Fatih'e ait, biliyor musun? Allahu Ekber, Allah. Hacım sen de senin savaşla ne işin var ya? De tıkırık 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 tıkırık. O tamam, çok güzel. Bak bana kafayı taktı, bak bak bana kafayı taktı bak. Seni anam bana sapladı. Gelen geçen bana saplıyor. Şu arkadaki namussuza da ben saplayacağım. <clears throat> Tek mi buldunuz lan benim adamımı? Aa, pardon, bu düşman adamıymış, affedersiniz. Merak etme dostum, geliyorum. Ha, aslanım be, böyle. Evet, katılımcılar kimmiş? Fatih Sultan Mehmet ikinci tura geçmiş, tamam. Mehmet. Başkası yok mu lan? Daha büyük olurdu normalde. 184. E bir zahmet artık. Onu da sen alırsın ha. Alamaz. Haydi haydi gidelim. Haydi haydi gidelim. Haydi gidelim. Haydi haydi gidelim. Hey. Oğlum haydi lan. Daha işimiz gücümüz var. Seninle mi uğraşacağız? Bak o ata çıkacak bak. Ha çıkmadı lan. Enayi. Ata çıkmadı. Ben olsam çıkardım. Ha şöyle. Tamam, katılımcılar. Ulan Fatih Sultan Mehmet de iyi savaşıyor ha. Dur.
Siz savaşın, ben şuradan geliyorum. Dümbelek düm düm dümbelek. Haydi haydi haydi. Haydi gidelim. Hey haydi gidelim. Hop. Ya ben biraz arkadan vuruyorum hacı. Benim biraz karakter böyle ya. Ben böyle insanları arkadan vuruyorum. Arkadan, arkadan. Beni de arkadan vurmasalar bari. Tık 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 tık. Hadi. Enayi. Bir akıllı sensin. Hoppala. Abi vuramadık lan. Bir akıl bende değilmişim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bak benim peşime takıldı it. Defol git lan. Hoş. Bak bana 4 taktı. Atına taktım senin. Of iyi çaktım ha. Oğlum burada az geri geri park edin. Enayi. <laughs> Hoppala başladı. Ben şimdi koltuklanmış kargı vuruşunu yapayım da size. Aslanım aslanım. Haydi aslanım. Lan neye niyet neye kısmet. Ulan adamı aralarına almışlar. <laughs> Hop. Aslanım be. Sen de aşağı in. Sen de tek atlı ben olacağım oğlum. Tek atlı ben olacağım. Ha böyle. Adamı alırdım değil mi araya? <laughs> Lan. Evet bir şey olmaz. Ben sizinle şimdi tıkırık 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 tıkırık. Merak etmeyin arkadaşlar. Ben size şimdi birazcık bak beni blokladı. Blokladı ha. Dur. Sen oradan dönene kadar ben Ankara'dan atı alan Üsküdar'ı geçer hesabı. Sen daha dönene kadar ben Üsküdar'ı bile geçerim. Sen devam et, devam et, devam et, devam et. Sen oraya alana kadar ben geri dönerim. Böyle, böyle, böyle işte böyle ya. 4, 8 katılımcı kalmış durumda. Bir savaşımızdan 4 grup kim var? Fatih elenmiş. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi.
Şurayı alamayacağız, virajı alamayacağız. Aa! Aa, no! Allah'ım yapmayın lan. Oğlum yapmayın lan. Yazıktır, günahtır lan. Oğlum yapmayın lan. Birbirinize takın da ben şu kenarda biraz oynayayım ya. Oğlum adamı harcadınız mı lan? Enayi. Sen şimdi hızlanana kadar ben sana çakarım bir tane. <laughs> Evet sen yürümeye devam et koçum. Ben şimdi seni öpmeye geliyorum. Hoşça kalın, gidiyorum ben. Oradan saplayacağımızı düşündünüz değil mi? Yok. Ulan oğlum sen de bir yerinde dur. Dönüş yapamadık. Gel. O an oğlum. Dur geniş olarak döneceğim. Bak ya blokladı beni bak. İyi. Sen kaşındın. Sen kaşındın. Gel Allahsız kitap. Lan sen nereye gidiyorsun? Gel. Gel karşıma geç gel. Oğlum. Oğlum ben de... Ha şöyle. Şöyle şöyle. Haydi gidelim. Hey haydi gidelim. Ölmedin mi hala? Bu adam da abi hayat suyu mu içtin bir birader? Atım zarar aldı ya. Yok, aynen benim atım zarar aldı. Haydi koş. Ha şöyle. Şöyle. Şimdi kaç? 4 katılımcı kalmış durumda. Bir savaştan oluşan iki grup. Teke tek geliyoruz. Bak beni kenara sıkıştırdı bak. Bir tane de iyidir arkadaş. Hiç yoktan iyidir yani. <clears throat> Enayi. Atını öldüreyim ki. Ha! Oğlum var klasik taktik hep de yutuyoruz lan. Ha şöyle az saplayayım. 42 zarar da az değilmiş ha. Haydi haydi gidelim. Hey haydi gidelim. Dranton kim lan? Dranton kim? Dranton kim var? Şimdi iki katılımcı kalmış durumda. Hadi bismillah. 100 akçe bahis oynayacağım. Tamam. İlk defa kendi üzerime bahis oynuyorum. Çok heyecanlandım. Allah! Ulan parayı duyunca nasıl da. <laughs> Karı mı lan bu? Karı bayanı. Ulan bana sapladın sen. Ulan bana bak avrat. Bana bak. Bana bak. Şimdi sana bir koltuklanmış kar. Bak beni blokladı bak. İkidir beni blokluyor bu avrat. Böyle üzerinden geçerim senin. Avrat mısın, karı mısın, karı bayanı mısın, nesin? Bak blokluyor beni bak. Kendi üzerime bahis oynadı, bunu kaybedemem. 100 akçem gidecek. 100 akçeyi kolay mı kazanılıyor kız? Kaç tane haydut kestim ben o 100 akçe için. Nereye gidiyorsun? Geri zekalı, ben senin için geliyorum zaten. Gel şuraya gel. Gel de bitsin bu dava hadi. Lan. Ay benim kafama. Nereye gidiyorsun? Gelme az gelme. Gel diyordum şimdi gelme diyorum Allah. Blokladı garı. Ne yapacağız? Böyle böyle bayıltacağız herhalde. Öldüremeyeceğiz de bayıltacağız. Kılıç kardeşiymiş. Ha şu zırhlı olanlar tamam. İstanbul turnuvasını kazandın. Kalabalık isimli haykırırken gururla doluyorsun. Onur, şan ve üne ek olarak 200 akçelik ödül kazandın. Üstüne bir de kendi üstüne oynadığın zekice bahislerden 180 akçe kazandın. Ayrıca kalede devam etmekte olan ziyafete davet edildin. Sultanı yenince <laughs> Sultanım Matelda ne? Mahide Hanım. Sultanım. Gözlerini tekrar görmek güzel Furkan. Hakkında. Evet, herhangi bir gelişme var mı? İşte Tekirdağ bölgesinden toplanan tüm vergiler. Hepsi 4492 akçe ediyor. Aferin Furkan. Gerçekten de aferin. Bu iş için kesinlikle doğru adamsın. Sana vergilerin 5'te birini teklif etmiştim. Bu da 899 akçe ediyor. Eğer bana 3593 akçe verirsen kalanını saklayabilirsin. Herkes için iyi sonuç ha. Kesinlikle. Var mı? Sinan Paşa.
Merak etmeyin. Siz ne yapıyorsunuz Ferhat Paşa? İzninize gidiyorum. Paşa. Mesih Paşa. Müsaadenizle. Süleyman Paşa. Genel olarak nötrler. Hah. Cesur bir savaşçı ve insanların iyi bir lideri olarak biliniyorsun Furkan. Eğer bana bağlılık yemin etmeye hazırsan kılıcımı hizmetime alıp sana kulluk bahşetmekten memnun. Neyse, hazırım Lordum. İyi. O zaman yemini benimle tekrar et ve Osmanlı Devleti'nin meşru lideri olan size bağlı kalacağını yemin ederim. Evet. Nefes aldığım sürece sadık ve bağlı adamınız olarak kalacağım. Evet ve kılıcıma ihtiyaç duyarsanız düşmanlarınızla savaşmak üzere yanınızda olacağım. Son olarak sizin ve varislerinizin davalarını destekleyeceğim. Pekala, bana kutsal bir yemin ettin. Bu yemini her zaman gereken sadakat ve cesaretle koruyasın. Emredersin. Bugün itibaren biline. Benim yeminli adamım ve derebeyimsin. Sana korunma ve adıma silah taşıma hakkını bahşediyorum. <laughs> Ve ülke kanunu veya diğer asillerin meşru muhakemesi dışında hayatın boyunca özgürlüğünden ve mallarından mahrum kılınmayacağına dair söz veriyorum. Buna ek olarak sana Sudak toprağını tüm kira ve gelirleriyle bahşediyorum. Zekice davrandı Furkan. Bana iyi hizmet et ve sözüm olsun şanın yükselip duracaktır. Teşekkür ederim Lord. Sana dair büyük umutlarım var Furkan. Eminim bulunduğun yeri ne kadar hak ettiğini ispat edeceksin. Müsaadenizle Lordum. Şimdi biz kimle savaştayız? Kimseyle savaş durumunda değiliz. Şimdi Bahçesaray'a gidelim de. Şimdi Sudak nerede? Allah kahretsin, bir Sudak'a vermiş. Neyse. Köylülerimize biraz hayır yapacağız. Birazdan da arkadaşlar. Neyse, ata hadi ata. Heh. <coughs> Şimdi nasıl bir sancağınızı seçelim? Değil ya. Aslında bu da fena değil ha, altın ordunun. Timurlar. Arapların bayrağını sallayın. Aslında bu da fena değil ya. Ben bunu alacağım. Oo, sancağım da güzel ha. Dur. Aa, dur dur. Neyse, haydutlar kestirdim çiftçileri.
Kim var burada? Ben kimi getirdim? Sinan Paşa. İbrahim Paşa. Sinan Paşa. Fatih Sultan Mehmet Han Lordumuza sadakatin sunduğunu duydum. Cesurca savaş ödülün büyük olsun. Bize ihanet etsen verdiğin cezalar ve silah ve hürmet olsun. Götürüyorum. İzninizle gidiyorum. Yani niye eksi verirsiniz siz? Mahmut Paşa. Oğlum siz niye benimle karısıyım? Furkan açık olsun Furkan. Bir de kadınlar adam gibi cevap veriyor da bizim şu. Daha bir gidelim. Allah affetsin biraz. Şey gibi. Sudak sudak. Benim köylülerim. Ben param yok maalesef ama size sadaka verebilirim ya. Gelin size sadaka vereyim. Camisi de var. Size vergi düzenini az indirsek. <clears throat> Buranın sudağın çok düşük. Evet. Vergi oranı çok düşük yapalım ki zor zamanlar değil. Tüm gün çalışmamıza rağmen aç giriyoruz. Tamam. Hadi gelin birinize sadaka vereyim ya 300 akçe. Hatun seninle hiç konuşmamıştık galiba. Oğlum nerede bunlar? Konuştuklarım biraz sapıtıyor bak. Hani olur ne olur ben yine de bir sorayım. Şu kadınla konuşmadık galiba. Seninle de konuşmamışız belli. Ya köy yaşlısı. Yapabileceğim bir şey var mı? Ha, ne kadar tahvili? 6 çuval. Bende ne kadar var? 1, 2, 3. 3 çuval tam 3 çuval daha alacağız. Hadi.
Hindistan'a gidelim. Vardır net burada. Ya bu toprakta da vardır, net vardır yani. En azından bir tane her şey vardır diyecektim, yok. Niye yok? Köylerde vardır. Ha, var. İyi, hadi gidelim. Burada ne kadar yağmalandıysa fakir ve ıssız kalmış. <clears throat> Değerli bey, bizi açlıktan ve sefaletten kurtardığınız kadar teşekkür ederim. Dualarımız artık hep sizle olacaksın. Sudak köyü bu yaptığınız iyiliği asla unutmayacak. Durumda hatta kaç hayvan? 9. Para var mı? Var. Terçten getirelim 9 hayvan. <clears throat> Of, gerçekten ilginç köy yaşlısı. Sığır almam gerek. 5 4. İyi para gitti ha valla. Ha, yanımda eşlik ediyormuş, bana eşlik ediyormuş. <coughs> O eyvallah. 9 baş sığır götür. İyi, güzel. Şimdi ya arkadaşlar kusura bakmayın, biraz şuralarda buralarda haydut kesmem gerekiyor. Yani bu. Hadi savaşın. Savaşın hadi savaşın. Ya oradan buraya ok mu atıyor bu? Hangi gereksiz? Al, al, al. Kılıcımın tadına bak. Al, hain.
Akıncımı öldürdüler. Hadi al. Al. Kılıcın tadına bak hadi al. Hain. Akıncımı öldürdü. Şehidimiz var. Allah rahmet eylesin. Bir akıncı da yaralıymış. Kelle avcısı. Lan biz... İyi, en azından bir şeyi kurtardık. Ya oğlum. Süleyman defol git. Rum Mehmet miymiş? İyi, geberin. Dur, kalsın. Bakalım. Hadi haydi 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 koşun. Tüfekçi. Tüfekçinin menziline giriyor bir tek. Tüfekçi. Oğlum bir tane de okumuz gitmedi lan. Az daha mı yukarı atsak? Ha? Şöyle atalım. Güzel gidiyor, güzel. İyi atıyoruz ha. Atın. Atın. Yarın yok gibi atın. Hücum. İşte kazara acemi olan.
Güzel. Onu da satarız. Para lazım zaten. Bir firari, iki yaralı. Al. Güzel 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 güzel. Sat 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 sat. Tamam. Şimdi zırh tüccarı. Al. Silah tüccarı. Al. Ya da kalsın. Balığı al. Tereyağı da al. Şuraya koy. Ne? Zırh. Aa, bunlar da varmış. Ben bunları hiç görmedim. Zırh tüccarı. Al. Kara başlık. Zeytinler var. Al koy. Bu var. Koy. Bu var. Koy yani koy. Şu an boş bir yerim yok. İyi güzel. İyi güzel güzel. Arkadaşlar neyse. Hani bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.